He, hadi bakalım, kimseyi bulamadık. Birbirimizi kazıklayalım. Evet.
Buyur patron.
Kasaya götür.
Anam ben onu ver. Adana'mı da ver. Oh! Bayılırım bu acılı kebaplara.
Hala haşlanmış patatese talim ediyorsun Mülayim. Sigorta doktorunun verdiği ilaçlar kâr etmedi mi?
Yarın hastaneden raporu alıyorum. Bir sağlam çıkarsam siz o zaman görün beni. O biçim ziyafet.
Rakı da içeriz ha.
Zıkkım iç hıyarto. Ziyafet kendime. Bir acılı, bir acılı, bir acılı Adana'da. Oh be, bir acılı da, iki tane daha.
O kadar acılı yeme oğlum.
<laughs> Mesela yani. <laughs> Ulan gene yedirdim sana. <laughs> Nuri amca nasıl yedirdim? <laughs>
Başhekim bey henüz gelmediler efendim. Peki. Olur. Geldiği zaman söylerim efendim. İyi günler. Adınız?
Mülayim.
Mülayim ne? Yedi tane mülayim dosyası var önümde.
Mülayim sert. Ben çok sert erkeğimdir. Bakmayın ismimin mülayim olduğuna. <laughs>
Sizin raporlarınız Doktor Celal Bey'de. Sağdan ikinci oda.
Sağ ol canım.
Alo?
Girin. Gel, yaklaş oğlum. Otur evladım. Adın ne bakayım?
Mülayim sert.
Mülayim Sert mi?
Evet efendim.
Mülayim Sert. Demek sensin ha? Vah yavrum vah, vah evladım. Kaç yaşındasın?
otuz iki. Göstermiyorum değil mi? <laughs>
Evet oğlum, küçük gösteriyorsun. Ailende önemli hastalık geçiren var mı?
Hastalıktan ölen yok efendim. Rahmetli babam doksan üç yaşında...
Vefat etti öyle mi?
Hayır. doksan üç yaşında dokuzuncu karıya nikah kıydı. <laughs> Sizlere ömür.
Ya annen? Hastalıktan mı?
Kıskançlıktan. doksan bir yaşındaydı. Ayıptır söylemesi, bizim aile çok yaşar doktor bey. <laughs>
Evladım, benim de senin gibi bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Sana bakınca onu görür gibi oluyorum. Yüreğim parçalanıyor. Nasıl söyleyeyim bilmiyorum.
Söyle söyle, benden laf çıkmaz.
Raporlar, tahliller kesinlikle belirtiyor evladım. Ne çare sonu ölüm.
Vah vah, demek ki gençliğine doyamayacak öyle mi?
Doyamayacak. Yaşasa yaşasa en çok altı ay yaşar.
Vah vah, çaresi yok mu hiç?
Yok oğlum, götürür bu hastalık. Altı ay en fazla. Sonra kara toprak. Hayatının baharında olur mu bu?
Hain felek. Altı ay ne ki? Kuyruğa girip iki paket sana bile alamazsın. Hadi aldın. Ya gaz kuyruğuna nasıl yetişeceksin? Altı sene olsa, eh!
Doktor olduğuma lanet ediyorum şimdi. Ben de insanım, yüreğim yanıyor.
Can çıkmayınca umut kesilmez. Oğlunu çok seviyorsun değil mi?
Ben oğluma değil, sana yanıyorum evladım, sana!
Benim bu kadar üzülecek neyim var?
Çok hastasın evladım. Deminden beri sana bunu söylemeye çalışıyorum. Yakında öleceksin.
Yani ölecek miyim şimdi?
Şimdi değil oğlum. Altı ay sonra.
Yedi ay olmaz mı?
Benim elimde değil ki oğlum.
Bir şeyler yap be doktor. Bir ay fazladan ne çıkar? Hadi yedi ay olsun. Boş ver, hadi idare et. Açıktan bir binlik çalışır ha.
Bir ay ne fark eder ki oğlum?
İkramiye alacağım. Bugüne kadar hep köşeyi döneceğiz diye bekledik. Şimdi de ölümü bekleyeceğiz, öyle mi?
Başka tercihin yok evladım. Koca bir ömrü altı aya sığdırmaya çalış. Gez, toz, eğlen, hayatın tadını çıkarmaya bak. Krallar gibi, sultanlar gibi yaşa.
Bir saray alırım kendime. İçine kırk tane cariye, uşaklar, hizmetçiler, kızlar, öf!
Nasıl yaparsın bunu? O kadar paran var mı senin?
Mesela yani. <laughs>
Ee,